Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bir zamanlar hepimiz granül kahve içiyorduk. Bayağı herkes, hepimiz. 7'den 70'e. Sosyoekonomik ve sosyokültürel durumu ne olursa olsun herkes hazır kahve içiyordu. Evde, misafirlikte, kafelerde hazır kahve satılıyordu. Bayağı çoğunluk onu içtiği için biz de aslında hazır kahvenin içilebilir bir şey olduğuna inanıyorduk. Ve bununla ilgili hiçbir soru işareti yoktu kafamızda. Hatta yani şöyle söyleyebiliriz. Bence içecek dünyamızı granül kahve yönetiyordu.
Thank you.
Diğer içeceklere kötü falan davranıyordu. Hatta bir dönem sütü işinden almaya çalıştı. Yerine de kayyum atadı. Süt tozu. Ve sütün yerine kayyum atamış bir içecekti granül kahve. O zamanlar granül kahvenin bu hükümdarlığına anlam veremesem de, daha doğrusu anlam vermek istemesem de nedenini aşağı yukarı çözebiliyordum. Çoğunluğun gözünden bakınca granül kahve baya baya içilesi bir şeydi yani. Zahmetsiz bir içecekti her şeyden önce. Uzun plastik bir paketi var. Böyle açıp kaynayan suya döküp karıştırıyorsunuz. Ve ihtiyacınız olan enerji, serotonin, yağ, kalori, her şey bir anda sizin oluyor. Bu kadar basit ve her seferinde aynı tadı yakalıyorsunuz. Bir çeşit hız ve istikrar iktidarıydı granül kahve. Zamansızdı, zahmetsizdi, makuldü ve en önemlisi kapsayıcıydı. Herkese hitap ediyordu. Neredeyse her sınıftan insanı bir araya getiren bir içecekti diyebiliriz onun için. Sonra ne oldu bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir anda bir sabah bunaltıcı düşlerimizden uyandık ve artık granül kahve içmiyorduk. Ondan bir gün önce sadece zincir kahvecilerde tükettiğimiz tarzda içecekler evlerimize girdi. Evde böyle çekirdek öğütmeye, filtre kahve kağıdını ıslatmaya ve çekirdek miktarımızı hassas tartılarda ölçüp minor ayarlarla tat değişiklikleri yaparak kendi damak tadımıza göre güzel bir kahve demlemeye başladığımız bir döneme geçtik. Bir günde. Ve hepimiz önceden granül kahve içtiğimizi unuttuk. Hiç içmemişiz gibi davrandık. Granül kahve mi? Yok ben... Teşekkürler. Filtre kahveniz varsa alırım falan. Yine telefonumu kapatmayı unutmuşum. Kahvenin böyle ince veya kalın çekilmesine göre yarattığı tat farkını, kahvelerin gövdelerini, çekirdeklerin yetiştikleri yüksekliklerin ve bölgelerin onun tat ve aroması üzerindeki etkileri üzerine konuştuğumuz bir noktaya geldik. Bir anda. Tak diye.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Bir gün önce kettle'ın tuşuna basıp ağzımızla böyle plastik yırtıp plastiğin kalanını puf diye tükürerek <laughs> böyle haşa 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 karıştırdığımız bir şeyden çıkıp öyle yavaş yavaş çekirdek öğüttüğümüz, sonra ince akıtan Su sürahisinden yavaşça veya taşmışımıza saat yönünde oval hareketlerle su akıttığımız ve kahve çekirdeklerinin birazcık patlamasına izin vermek için 35 saniye bekledikten sonra 60 gram daha su döktüğümüz bir noktaya geldik. Zahmetsizliğin ve istikrarın yerini değişkenlik ve zerafet aldı. Sene bu arada 2015 civarı falan da. O yüzden böyle 30 yaş altı şu an bu videoyu izleyen insanlar ne diyor lan bu manyak noktasında olabilirler. Ama ben bunun bir çeşit hafıza üretimi olduğunu düşünüyorum şu an yaptığım şeyin ve hayatımızın merkezinde olan bir şeyin sanki hiç olmamış gibi oradan çıkabilmesi ve içecek hükümdarlığını başka ve hiç beklemediğimiz derecede zahmetli bir şeye bırakmış olması bana inanılmaz bir politik umut veriyor. Üstelik şu da bana umut veriyor. Granül kahve iktidarı sırasında zulüm görmüş süt, yani yerine kayyum atanmış süt, yeni gelen kahvelerle beraber işlevini çok arttırdı ve bunun içinde çoğaldı. Yani eskiden biz sadece hadi yağsız ve yağlı süt içiyorduk. Light süt diye bir şey vardı hayatımızda. Ama içtiğimiz kahve çeşitleri ve kahve alışkanlıklarımızın değişmesiyle beraber tabii ki de wellness vesaire bunun üzerinde etkili. Farklı farklı sütler girdi hayatımıza. İşte laktozsuz süt girdi, çok yağlı süt girdi, çok daha iyi latte kreması yapabilmek için bitkisel sütler geldi. Süt tüketmeyen ama latte içmek isteyen insanlar için. İnanılmaz bir dönüşüm yaşandı içecek endüstrisinde ve pazarda. Yani bütün bu yeni dönem sütler aslında post granül kahve döneminde hayatımıza girmiş yeni deneyimler. Ve tüm bunları da şu yüzden anlatıyorum. Foucault'cu bir yerden anlatıyorum. Yani Foucault'la bir felsefeci olarak uzlaştığım tek nokta şu. Tarih gerçekten iktidarın tarihidir. Ve hatırlamak gerçekten politik bir eylemdir. Tabii ki de hatırlamak politik bir eylemdir ve tabii ki de politik olarak hatırlanması gereken Türkiye'de belki çok fazla şey olabilir. Ama bence granül kahvenin hayatımızdan çıkışını ve üzerimizde bu çıkışın yarattığı etkiyi ve hazzı anlamak şu anda günümüzde birazcık umuda ihtiyacı olan herkes için önemli bir hatırlatma diye düşünüyorum. Ve bence alışkanlıklarımızın değişiminin yaratabileceği etkiyi, hayatımızın merkezinde olan bir şeyin bir gün olmayabileceğini ve zulme uğrayanların bir gün çoğalarak kazanabileceğini hatırlamak gerekiyor diye düşünüyorum. <laughs> O zaman sözlerimi <laughs> yaşasın ve 60 <laughs> Ve geçmiş olsun granül kahve sevenler diyerek bitirmek isterdim ama <laughs> okey. Böyle bitiriyorum.